Merhaba sevgili takipçilerim. Aşırı aktifmesane tedavisi son aylarda izleyicilerimiz tarafından yoğun bir şekilde merak edilmekte. Önce aşırı aktif mesaneyi bir tarif edelim. Üroloji hekiminin muayenesi sonucunda kişiye aşırı aktif mesane tanısı konmuşsa tabii ki gereken ilaçlarla medikal tedavisi de yapılmalı. Aşırı aktifmesane dediğimizde sık tuvalete gitme, sık idrara çıkma, idrarda tekrarlayan e, yanma hissi, e, idrarı boşaltmış olmasına rağmen e, hala idrarım varmış hissiyatı gibi bir takım e, şikayetleri içeren bir durum aşırı aktifmesane. Aşırı aktifmesane kişinin yaşam kalitesini büyük oranda bozduğu için e, üroloji hekiminin muayenesi sonucunda uygun vakalarda ilaç tedavisiyle düzeltilmeli. E, üroloji hekimi e, kişiyi muayene ettiğinde gereken testleri yapar ve e, aşırı aktifmesanenin tedavisi için mesane içerisine uygulanan e, bir takım özellikli tedavileri önerebilir. Ayrıca e, oral ilaçlar dediğimiz ağızdan uygulanan ve her gün tüketilmesi gereken e, tabletlerle de aşırı aktifmesane e, hastalığının tedavisi mümkün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.